Aşklarımı biri sever, biri döver, hepsi sağ olsun.
Sağ ol.
Kapında deli gibi özlediğim aşkı, gözümde
Yahu adam bira içiyor. Adama niye zorla veriyorsunuz o meşhur Türk içkimizi?
sen gibilere, sen de kendin gibi bir şeref.
Ama yan masadan gelmiş ikram. Geri çevirmek olmaz elbet.
Gittim helal olsun, uğrunda harcadım yıllar haram olsun. Savururum rüzgara yanlış aşklarımı.
Ercan abi. Benden şu masaya iki tane rakı.
Biri gelir, biri gider, gönlüm sağ olsun. Savururum rüzgara eski aşklarımı. Biri sever, biri döver, hepsi sağ olsun.
Sağ ol.
Kapında deli gibi özlediğim aşkı, gözümde yıllar yılı geldi geçti yaz. Kalbimi kapatmışım sen gibilere, sen de kendin gibi bir şeref.
Adam İki. Bayıl. Eyvah.
Vah vah vah. Herkes yavaş yavaş dökülmeye başladı ama asıl adam bizim Çaycı Hüseyin. Bakalım ona neler yapacak bizim şakacılarımız.
Ne oluyor burada ya? Ambulans çağırın, ambulans. Ambulans çağırın. Telefon orada, ara. Abi ne oldu adama ya? Ahmet ne oldu Ahmet? Abi sahte rakı bu ya, sahte rakı. Abi rakı sahte, herkes öldü be.
Allah Allah. Ya hastaneye götürelim, bir yere götürelim ya.
Gel, ambulans geliyor, ambulans geliyor abi, ambulans geliyor.
Ya abi ben...
Abi sen... Abi sahte rakı bu ya, sahte rakıdan herkes ölüyor işte. Telefonumu getirsene bana.
Nerede nerede?
Şurada bardan.
Hüseyin abi sakin ol tamam. Abi az yere, abi yere koy az, abi az yere koy. Ambulans gene de yere koyun abi.
A- abi.
Ambulans gene de yere koyun abi.
Abi.
Diğer arkadaşlar ne durumda?
Abi onlar hastaneye götürdü. Abi kapat kamerayı boş ver ya. Abi.
Ya abi çekme be abi be adam.
Ya Ahmet.
Abi şey yapsın.
Ahmet. Ya abi yok kimse be. Kimse yok be abi be.
Hüseyin abi tamam sakin ol Hüseyin abi sakin ol. Abi şu rakı içenler rakıyı kussunlar be. Rakı içenler rakıyı kussunlar abi.
Kardeşim benim ya.
Abi gidelim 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 gidelim.
Hüseyin abi tamam Hüseyin abi bir saniye.
Var var. Var. Abi ben de içtim. Üç duble içtim. Hadi abi. Ya, ya nereden gideceğiz abi?
Hüseyin abi gel abi gel gel.
Hadi.
Karıcığım sen de gel karıcığım. Ambulans çağırın. Abi kaç duble rakı içtin sen?
Abi ne?
Kaç tane? Ben de ikram, rakı içen de beni ikram ettim. Kusura bakma abi ya. Abi tamam Hüseyin abi, abi bağırma.
Çekme adam attık.
Abi tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Atla da sana bir şey olmasın. Atla da sana bir şey olmasın abi.
Abi, abi geç.
Hüseyin abi atla. İnin abi inin abi siz inin abi siz inin. Diğer hastalar. Abi diğer hastalar değil ambulansa bindirin. Diğer hastalar değil ambulansa bindirin.
Hemen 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 hemen.
Hüseyin abi rahat et.
Hepimiz aynı iş.
Abi rahat ol.
Ee, rahat rahat.
Abi rahat ol ya. Abi sende mide bulantısı falan var mı?
Ya bir, bir şey yok baba.
Ha?
Ee, sadece kuşkulanıyorum yani.
Kuşkulan anladım baba inşallah. Ya aynı rakıdan içtik biz hemşire hanım.
Hepimiz aynı aynı içki içtik.
Aynı rakıdan içtik hepimiz. üç dört kişi kadar öldü. Onları diğer ambulansa biniyorlar.
Tek siz misiniz?
Var, var mı acaba?
Hayır üç dört kişi düştü orada.
Ha?
Onlar diğer araçla şeye gidiyorlar.
Tamam, tansiyonunuza bakalım.
Hastaneye gidiyorlar. Aynı rakıdan içtik. Sahte rakı büyük bir ihtimal.
Tamam, bu müdahaleyi yapalım. Doktor
Ya Ahmet, Ahmet, Ahmet aldın ya.
Abi Ahmet diğer arabayla gidiyor hastaneye.
Ha?
Kaç kadeh içtin Hüseyin abi sen?
Ya üç, üç kadeh içtim abi.
Üç kadeh.
Hemşire hanım, nasıl tansiyonum nasıl hemşire hanım?
O değil var ya bak Hüseyin Bey de sana şeyde rakıyı ben ikram
Tansiyonunuz iyi şu anda.
İyi mi?
Şu anda tansiyonunuz iyi.
ettim ya. Abi kusura bakma ben bilmiyordum. Sa- rakıyı ben ikram ettim sana ama.
Yok kararmıyor.
Mide mi bulantınız var şu anda?
Ee, ya bir şey yok, aynı rakıdan içtik hanımefendi.
Bir anda herkes düşmeye başladı tek tek salonda.
Evet.
Şey Hüseyin Bey'in de rakısını ben ikram ettim. Hayranıyım. Rakıyı ikram. Aynı rakıdan ben içmedim. Ben bira içiyordum ama.
Ha? Ya Ahmet nerede?
Abi ben bir kadeh gönderdim. Sen ondan sonra içtin mi gene rakı?
Ben iki, iki kadeh daha içtim ondan sonra.
Üç kadeh rakı içtim.
Üç, üç kadeh.
Sadece üç kadeh mi içtiniz?
Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ya rakıyı da ben ikram ettim ya.
Ya yoktur benim bir şeyim de Ahmet de orada şimdi, ben ona da şey...
Abi Ahmet'i merak etme Ahmet. Ahmet abi direkt diğer arabayla gitti.
O, o beş duble falan içti. Ben ondan olabilir ya. Oh. Baba. Ya Ahmet, Ahmet'i
Tansiyon aleti.
Gülme dayı, gülme ya, gülme ya.
çağırın ya. A Ahmet, ya sahte rakı galiba. Ya arkadaşlar, arkadaşım.
Ya restoranda hep beraber herkes rakı içti. Üç dört kişi düştü öldü bir anda.
Ya bende bir şey yok ya.
Hüseyin Bey de rakı içti.
Tamam, tamam sakin olalım, tamam. Açın burayı.
Burayı boşaltalım.
İzotonik hazırlayın hemen, izotonik hazırlayın.
Bende bir şey yok abi, Ahmet.
Hüseyin abi Ahmet'i Ahmet başka hastaneye gitti abi sen onun bakma.
Ya bu rakılar, ya.
Abi iyi de baksınlar midene da Hüseyin abim ya.
Ameliyathaneye gerek var mı?
Bir şeyim yok diyor ama doktor bey bir rahatsızlığım yok diyor ama üç tüp de kendisi içti.
Ne varsa halledin.
Sonda, sonda.
Sonda.
Abi ya bende bir şey yok galiba ya.
Ne
Anestezi çağırın her ihtimale karşı.
Of.
Damar yolunu aç.
Bir saniye. Müsaade eder misin?
Ahmet'e yanalım, Ahmet'e yanalım.
Ay bir dakika. Of nereden geldim? Nereden geldim buraya ya?
Sakin ol Hüseyin abi, sakin ol.
Hüseyin abi tamam sakin ol abi, sakin ol. Hüseyin abi.
Of. Of.
Nabzına, nabzına, oradan nabzına bakın.
Ya aynı rakıyı ben ikram ettim biliyor musun ya? Nereden ettim?
Ya.
Etmez olaydım ya, pardon özür dilerim.
Damar yolu açalım hemen. Serum hazır mı?
Hemen E K G'sini.
Serum hazır mı? E K G'sini çekelim.
E K G.
Aç abi, ne yolunu açacaksanız açın ya.
Elektrot verin.
Sakin ol, sakin ol, tamam.
Tamam.
Sakin ol.
Hadi.
Sakin ol abi.
Ver ver ver.
Pardon. Yok tamam.
Yalnız sakin olun.
Bir tane kalın boru var mı abi, kalın boru? Tamam. Kalın boru, kalın boru.
Nerede nerede? Nerede? Mide yıkadığımız boru nerede?
Kalın boru.
Nebulizatör, nebulizatörünkini getir çabuk.
O kalın boru lazım yalnız bana.
Nebulizatörünkini
Kalın boru lazım.
Normal şu anda. Sen kendini nasıl hissediyorsun? Ben iyiyim, iyiyim. İyiyim de Ahmet orada. Ahmet'e ne oldu?
Abi, abi, abi Ahmet diğer hastanede.
Abi bu rakıları neden satarlar ya?
Sakin ol abi. Sakin ol.
Beyefendi böyle yaptığınız sürece daha kötü olacak.
Sakin ol.
Kalp atışlarınız yükseliyor. Midesini
Tamam, hemen
Allah
yıkayacağız.
hemen midesini yıkayacağız.
kahretsin ya.
Hortumu alalım.
Beyefendi siz dışarı çıkın. Siz dışarı çıkın lütfen, lütfen.
Hastayı hemen dışarı alalım sizleri.
Hortumu alalım hemen.
Midesini yıkayacağız. Bir saniye.
Midesini yıkanacak, midesi
Sakin olun.
Bir saniye.
lütfen. Hadi sakin ol.
Bir saniye bir.
Sakin olun.
Tamam. Beyefendi sakin ol.
Ne hortumu abi? Yok abi.
Abi hortumu, abi hortumu şey yapıp midenizi temizleyecekler.
Sakin ol lütfen.
Panik yapmayın Hüseyin abi.
Tamam abi, tamam.
Yok.
Tamam ben çıkıyorum abi, çıkıyorum.
Hayır.
Hayır hayranıyım diye ben buradayım.
Ama abi işimizi
Şey...
Ama abi doktor bir şeysi yok yani, o hortum bir
işimizi
Hayır.
şeysi belki yoktur.
Dur.
O hortumu sokmaya gerek yok ki o adama.
Bak beş dakika bekleyelim.
Beyefendi
Hocam işimizi zorlaştırıyoruz.
Beş, bak beş dakika bekleyelim.
Lütfen dışarı çıkın.
biz işimizi yapalım.
Hadi bir dakika.
Abicim bak Hüseyin abi bak bir saniye abi bak ya bu hortum sana sokacaklar, mideni temizleyecekler ya da bunu sana şaka olduğunu söyleyeceğim.
Bir saniye. Kafanızı koyun.
Aha.
Bütün restoranda olanlar ve burada olanlar sana yaptığım bir kamera şakasıydı. Mustafa Karadeniz ben.
Ya sen... Ya... Abi beni niye buluyorsun ya?
Sen geldin baba. Kalk babam, geçmiş olsun, bir şey yok.
Abi.
<laughs> Rakı sağlam.
Ne adamsın be kardeşim ya. Hayret bir şeysin ya.
Rakı sağlam, şaka sağlam baba. El sağlam.
Sapasağlamsınız. Tansiyonunuz da çok güzel.
Ya sağ olun da. Dur bir dakika ya, bir dakika.
<laughs> Kendine gelsin. Ahmet'i, herkesi restoranda şu an herkes seni bekliyor.
Aa, aa, Ahmet kalıyor.
Ahmet'le işbirliği yaptık abi.
Ya.
Onlar restoranda şu an.
Ya ne adamsın sen ya. Vallahi billahi ya.
Kusura bakma, sana şaka yaptık.
Siz de var. Ya tebrikler ya.
Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, kandırdım seni. Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, yandırdım seni.